Ay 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 ne kadar güzel bir takım böyle.
İşte zevk sahibi biri çıktı. Bravo.
Ay vallahi çok beğendim yengoş. Tam benim prenseslerime göre yani. Böyle ışıltılı, parıltılı, böyle gösterişli yani. Böyle zenginliğimizi insanların gözüne sokacak şekilde.
Ben de bu takımı çok beğendim.
Benim de şöyle bir fikrim var. <laughs> Bence bu olmaz.
Ben de bir düşündüm. Bence de bu olmaz. Hiç olmaz.
Allah Allah, siz ne karışıyorsunuz acaba? 9 ay bu çocukları karnında taşıyan benim, kahrını çeken benim, tepişlerini, gazlarını. Öyle karşıdan bakmak kolay yani.
Karşıdan bakmak gibi demeyelim de Filizciğim, biz de o gaz ve toz bulutunun içinde yaşıyoruz ya aylardır çok şükür. Özellikle ben yatak odasında sabahlara kadar.
Erol'cum neyse ne. Yani annesi kim ayrıca? Benim. Ayrıca ben bu takımı çok beğendim, alıyoruz.
<laughs> Sen anasısın da ben bu çocukların teyzesi miyim? Benim de söz hakkım var orada.
Evet, benim de var. Ben de babaanneleriyim.
Sen sus kaynana, hiç konuşma sen. Allah Allah, nereye gitsek bizim peşimizdesin zaten. Ben bu takımı istiyorum, alacağız hem de 2 tane.
Hayatım, Filizciğim, en azından bir tanesini anacığım seçsin ne olur.
Çocukların arasında ayrımcılık mı olsun? Öyle mi yapıyoruz yani Erol?
Çocuklar şöyle mi yapsak acaba? Yani böyle hemen karar vermek zorunda hissettiniz kendinizi. Böyle bir şey yok. Yani biraz daha bakınalım. Bakın mağaza çok büyük.
Ama yani bir saniye, ben de bu takımı çok beğendim. Anneleri olarak çocuklarının takımını seçmek, beğenmek hakkı değil mi canım? Tabii kadıncağız seçsin, bırakın ayol.
Konuş, konuş yengoşum konuş. Vallahi zevkten anlayan bir insan kendisi. İstiyorum bu takımı kaynana. Duydun mu?
Bak Betül'ü görüyor musun? Bizi karıştırmaya gelirken kendisi alabora oldu.
Vallahi iyi oldu. Aferin Filiz'e ya. Hakkından geldi.
Aslan Filiz. Zaten bir tek o geliyor hakikaten farkındaysan.
Duydun mu beni kaynana? İstiyorum.
Filizciğim ne oluyor böyle? Oluyor mu böyle kaynana maynana insanların önünde birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan şu günlerde özellikle?
Aman ya, aman hemen sen ne konuşuyorsun hemen? Sen ne konuşuyorsun hemen? Hemen, hemen ama annesi, kuzu, ana kuzusu, ana kuzusu kıl kuyruk. Hemen bir kere de benim yanımda olsunlar.
Filizciğim aslında kimse benim oğlumla böyle konuşamaz.
Filizciğim size çok bile dayandı.
Yıldız'ın oyununu görüyorum ve bozmak için hamlemi yapıyorum.
Ne oyunu? Ne oluyor? Ben göremiyorum ki şu an. Göremiyorum.
Bak yine deli deli hareket. Gördün mü yengoç? Böyle deli deli hareketler, kaşları gözleri oynuyor ayrı ayrı.
Ben şöyle düşünüyorum çocuklar. Yani şimdi bunu böyle bu mağaza içinde artık daha fazla tartışmamamız gerektiğini düşünüyorum. Filiz çok haklı. Filiz gerçekten çok haklı. Filiz bu çocukların annesi değil mi yavrum? Bırakıyoruz ve Filiz karar veriyor. O ne istiyorsa onu alıyoruz. İster 2 tane, ister 32 tane. Fark etmez.
Nasıl alıyoruz 32 tane anacık? 2 dakika satışa getiriyoruz evladımızı.
<laughs> Erol'cum lütfen yavrum, lütfen artık lütfen tartışmıyoruz. Söylüyorum ama bak sen de artık görmeye çalışabilirsen çok iyi olur. Eğer göremiyorsan da susmaya çalışabilirsin. O da iyi bir fikir olabilir. Yani bir şey biliyoruz ki onun için konuşuyoruz değil mi yavrum?
Şu anda idrak ettim.
Tamam, o zaman biz artık yavaş yavaş gidelim. Siz de inşallah çok güzel bir seçim yaparsınız Yıldız'cığım. Ben gidiyorum Songül Hanım'a hoşça kal, hoşça kalın diyeceğim. Çocuklar lütfen gagalamayın artık birbirinizi, Tartışma bitti. Lütfen. <laughs>
Ben de seninle geleyim Betül'cüm.
Erol'cum, göstereceğim ben sana gününü.
Aman ne göstereceksen göster de sen de kurtul, ben de kurtulayım arkadaş. Yeter be, tehdit, tehdit, tehdit. Canımı mı alacaksın? Bir can borcum var zaten. Al da kurtulayım be.
Ölün lazım değil gülüm. Ben seni süründüreceğim.
Gülüm mü? Kamyoncu gibi Allah'ını seversen kamyon yazısı aforizması söyleyip giden karım var benim, nalet gelsin. Ah anam, neredeyse kendi kazdığımız kuyuya kendimiz düşecektik vallahi. Ava giderken avlanacaktık kız.
Ay evet oğluşum. Ama annenin keskin zekası ve eşsiz analiz yeteneği hemen duruma müdahale etti.
Tebrikler anam. Sayende bir aile faciası önlenmiş oldu.
Ay evet Erol. Filiz gerçekten çok fena. Neyse pasta tatlı falan yedi de biraz sakinledi.
Oh be! Vallahi böyle biraz rahatladım yani.
Afiyet olsun yavrum.
Afiyet olsun hanım.
Erol'cum bence sen hiç sesini çıkartma yani. Çünkü bunların üstünde bir tepsi baklava yesem sana olan sinirim geçmez.
Filizciğim biraz egzajere ediyor olabilir misin?
Ben mi egzajere ediyorum? Ben mi ediyorum ya? Senin yanında olman kişi gereken kişi kim? Ha? Ben miyim? Anan mı?
Tabii ki de. Duruma göre değişir.
Değişmez Erol'cum, değişmez. Benim, benim. Bu kadın seni büyütmüş olabilir, doğurmuş olabilir, büyütmüş olabilir. Ama ben senin karın olarak evlendikten sonra baş tacın olmalıyım.
Yavrularım şey mi yapsanız acaba? Yani bu tip konuları acaba benim olmadığım ortamlarda mı konuşsanız? Çünkü böyle yani yüzüme yüzüme olunca biraz ayıp olmuyor mu Filizciğim?
Senin bu hassasiyetin nedir ya kaynana? Hayır siz misiniz hamile olan, biz miyiz yani? Allah Allah! Sen beni kıskanıyor musun acaba? Ha? Sen benim baby girl'lerimi mi kıskanıyorsun? Senin bu hassas tavırların, bu agresyonun bundan mı? Çünkü sen doğuramadın kız, ikiz de doğuramadın.
<laughs> Ay Filizciğim sen artık iyice saçmalamaya başladın yavrum. Yani şimdi insan hiç kendi torunlarını kıskanır mı kızım? Yani lütfen Filiz, lütfen yavrum rica ediyorum. Yani beni çok üzüyorsun böyle yaparak. Filiz çok üzüldüm şu anda.
Ah anam, sen mi ben mi? İçim parça parça şu an. Arada da kaldım.
Sen hiç arada kalma. Tamam sen şey yap. Sen karına bak. Anneni düşünme.
Anneciğim olur mu? Ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim laflar bunlar böyle?
Tamam, dramaya bağlamayın hemen, tamam. Bir şey demedik ya. İyi, hoşuz tamam. Ağlama sen de kaynana. Erol, sen de bana şuradan bir sütlü Nuriye söyle.
Nuriye. Söyleyeyim onu da ye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.